Herkese merhaba.
Merhaba. Şimdi biz Eskihisar'dan Topçular'a gitmek için feribota bindik. Özel şirketin olan feribot.
Negmar ismi.
Negmar, evet. Yani ona bakmaya çalışıyorum da. Minibüs ücreti ödedik. 180 lira verdik. Şimdi varmak üzereyiz. İznik Gölü'ne gideceğiz. Orada bir kampingle konuştuk, yer ayırttık. Bu Ali Efe ile ilk kampımız. Peluş da yanımızda.
Bakalım.
Bakalım bol bol video çekeceğiz.
Hadi konuşuruz, görüşürüz, bay bay. Küçük çocukla karavan tatili. <laughs> Zaten iyi bir şeyin videosunu çekmezsin. Ah seni şurada kafana bir sürü su düşse de tekrardan ıslansam ben de orada gülsem kişneyerek. Hayır, bu basamak ne?
Zor oluyor ondan inmek de o yüzden onu kenara çektim senin için.
Zor oluyorsa bunu alma.
Hayır, dibi tam orası kaldırım ya, o yüzden. Koyayım basamağı istersen. Dur bir saniye dur Allah aşkına.
O kadar rahat oldu ki benim için.
<laughs>
O kadar rahat oldu.
Üstüme su döküldü.
İnanamazsın. Herkese merhaba.
Merhabalar.
Hazır Ali Efe uyuyorken şimdi bir videoya başlayalım istiyorum adam akıllı.
Yani çünkü Ali Efe uyanıkken bu mümkün değil.
Aynen. <laughs> Biraz karavan hayatından bahsedelim şeklinde yorumlar aldık. O yüzden yol kısmını çok fazla çekmiyoruz.
Çok kısa çektik. Feribotu çekmiştik sanırım.
Evet.
Birkaç bir şey çektik. Ama bilgilendirme yapabiliriz yine kısa.
Şimdi olur. Söyle.
Bu tarafa geçiş için yani Körfez'i turlamaktansa biz firmanın adı neydi? Negmar'dı değil mi?
Negmar.
Negmar firmasının feribotuyla geldik. Minibüs ücreti ödedik. 180 lira verdik. Bizim karavanımız kısa olduğu için. Aslında kamyon dedi. Ben biraz karavan küçük falan diye pazarlık edip 180 verdik. Vermeseydik de 255 verecektik. Yine de verirdik. Çünkü zaten mazotta 100-120 liralık yakar o Körfez'de.
Bir de o yol yoruculuğuna falan değmez yani.
Aynen.
Hemen geçtikten sonra herhalde bir yarım saat 40 dakika sonra da zaten
Hı hı. Yarım 35 dakika sürdü buraya o feribotla. İşte şeyden Eskihisar'dan bindik. Topçular tarafında indik. Bir yarım saat 40 dakika sürdü. Şu an Niksar Gölü'nün kıyısındayız.
Niksar Gölü mü?
İznik Gölü.
<laughs> Ben de neredeyiz diyor.
İznik Gölü. Niksar'a gideceğiz belki.
Evet.
Şimdi bulunduğumuz yer dediği gibi zaten hemen gölün kenarındayız. İzmit.
İznik.
İznik.
Bursa'dayız aslında. İznik Gölü'nün kıyısındayız.
Geldiğimiz kamp alanının ismi de aslında Instagram'dan baktığında Yasin neydi?
İngilizceydi. Our Lake Garden galiba. Yani Türkçesi direkt tabelalarda da Göl Bahçeniz yazıyor.
Göl Bahçemiz falan diye geçiyor. Onu zaten hani linkini falan da veriyor oluruz.
Yine detayda yazarız. Link de koyarız olmazsa.
İkinci günümüz bu arada. İlk gün biraz geç geldiğimiz için hani karavanın işte tentesini kur vesaire.
Evet.
Bir de 2 gündür yağmurlu. O biraz yordu.
Evet.
Hatta acaba bugün ayrılsak mı falan diye düşündük ama etrafa baktığımızda her yerde yağmur var.
Evet. Her yer yağmur.
Adam akıllı şimdi burada çimdi, yeşildi falan bayağı güzel ortam. O yüzden burada kalmaya tekrar karar verdik.
Çok güzel çekeriz zaten. Hani ortam çok güzel. Arkada karavan park yeri asıl çamur biraz şu an yeni yapıldığı için. Bizi şu an karavan parkı olmayan bir alana aldılar. Çok güzel bu taraf. O tarafta böyle olursa çok tercih edilebilecek bir yer bence. Göl de bu arada çok temiz. Dibi gözüküyor.
Şöyle bir yandan göstermeye çalışayım mı?
Süper. Peluş da arkadaydı.
<laughs> Evet.
Şurada.
Mesela hemen göl bu tarafta.
Evet.
Karavanı da zaten Peluş burada.
Evet,
<laughs> Karavanı da buraya çektik.
Yağmur neredeyse hiç durmadı 2 gündür.
Aynen.
Branda bayağı bizi kurtardı. İlk kampımızda kopup gitmişti. Ben kendim yine perçin tabancasıyla perçinledim şuraya. Şimdi iplerini gerdim. Geçenkinde germemiştim. Şu an rüzgar da aldı bugün az önce ama bir sorun gözükmüyor. Sorun olur koparsa da yanıma perçin tabancasını aldım. Geri takarım diye.
Biraz temkinli artık hareket etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bu arada karavanda bir iki değişiklik yaptık. Hani nedir o? En başta bizim için önemli olan şey tüptü. Çünkü normal piknik tüpü vardı içeride.
Evet.
Onu karavan tüpüne döndürdük. Onu bir gösteririm küçük istiyorsanız aşağıdan.
Aygaz Mini ve onun dedantörünü aldık. Diğer tüple, piknik tüpü ve Orkamp'ın dedantörüyle kullanmamız mümkün değildi. Zaten ocağın içindeki bütün siboplar da dağılmıştı. Ben topladım yeniden söküp. Şu an çok güzel ev ocağı gibi çalışıyor.
Aynen.
Hızlı da pişiriyor.
Mesela bugün yemeğimi yaptım, işte çorbamı yaptım falan.
Evet.
Hani hazır çocuk uyuyorken şimdi rahatım.
Bir önceki kamptaki ocağı hiç açmadık bile daha.
Evet. Hani dışarı ocağını açmadık. Zaten söylemiştim hani onu yorumlarda da. O biraz aslında pahalıya mal oluyor.
Evet.
Ama hani yine de yanımızda bulunsun. Bu arada hani hep şey söylüyorlar, içeride yemek yapıldığında koku oluyor falan gibi. Yok, ben hiç öyle bir koku falan olmuyor.
Bizim karavanımızda ocağın hemen yanında cam var.
Hı hı.
Onu açıyoruz.
Zaten bütün 310'larda var, Ares 310'larda var.
Koku gidiyor. Ki diğer camların hepsi de kapalı şu an.
Aynen.
Hava serin olduğu için ve Webasto da çalışıyor çocuk var diye.
Ona rağmen öyle bir yoğun koku, yani yoğun değil, hiç koku yok. Yani yapılırken kokuyor, sonra gidiyor koku.
Evet, ilk değişiklik oydu. İkinci değişiklik de şey, hani hep söylemiştik ya, şey yok diye, nedir o, ayakkabılık yok diye söylemiştik.
Evet.
Sağ olsun Levent abi bize bir hediye yaptı.
Evet.
Oraya tam ismi ne diye geçiyor bilmiyorum da kapak.
Marin kapak aldı. Yani teknelerde, yatlarda kullanılan plastik lükstü markası galiba. Onun kapağını aldı, getirdi. 800-900 lira kapağın kendisi. İşte onu kestik, taktı.
Geldi bir de yaptı sağ olsun yani, onu kesmesini takmasını yaptı.
Çok güzel oldu.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Onu da ayrıca gösteririz. Şu an mesela ayakkabılık diye yaptık ama mesela yemek pişirdi Hazal az önce. Ali Efe de uyuyor içeride. Uyanıp tencerelere dokunmasın diye.
Hani ocağa falan gider, orada bir şey olur, yanar falan diye oraya koydum şimdi mesela yemeği.
Aynen. Yanacağını oraya koyduk şu an mesela.
Bir de yine bir teşekkür.
Çok güzel oldu.
Başkent Karavan için böyle video çektiğimizde bu Ares 310 tanıtım videosunda dış duşumuzun olmadığını söylemiştik. Sağ olsunlar, onlar da bize bir hediye yollamışlardı.
Evet, hediye yollamışlar. <laughs> Levent abi de onun montajda bize yardımcı oldu.
Aynen, hazır gelmişken <laughs> bize onu da yaptı.
Onu da taktı.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz tekrardan Başkent Karavan'a da.
Evet, bir tek iç bağlantısını ben kendim yaptım. Orada da işte bir boru aldım. Şey bulamadım, T boru falan. Onu da gösteririm. Yani normal ikiye böldüm hortumu. Taktım. Şu an o da güzel işimize yaradı dış duşta.
Aklıma gelen başka bir değişiklik yok.
Evet.
Yani bariz 3 tane değişiklik yaptık. Şu anda karavan alanı olarak da dediğim gibi ikinci yerimizdeyiz. İlkini zaten gördüğünüz Poyrazlar. İkincisi de burası. Burası da çok güzel.
Belki başka bir yere daha gidebiliriz. Bilmiyorum. Çok güzel. Ama etraf full yağmur. Yani bakıyorum yakında neresi olabilir? Bandırma'ya gidebiliriz. İşte Erdek vesaire. Hepsine baktım. Hepsi yağmurlu gözüküyor. İzmir'e gidelim dedim. Orada daha yoğun yağmurlu gözüküyor. Galiba bu tatili biraz yağışla geçireceğiz.
Temiz de bir yer burası bu arada. Hani bayağı boylu boyunca bir yeşillik falan var.
Çok güzel.
Metrekaresini falan hani alanın bilemiyorum ama.
Duş yok.
Evet.
Sıcak duş da yok. Normal duş, soğuk duş da yok. Tuvalet dökme yeri yok.
Tuvalet var. Niye var?
Alafranga tuvalete döküyorsunuz.
Ha, oraya döküyorsun.
Yani ayrı bir dökme yeri yok. O anlamda ben notum eksi olur.
O kısmına eksi olur ama onun dışındaki kısımlar iyi.
Evet. Tuvalet ve işte duş anlamda çok ilgililer.
Çok ilgililer bu arada. Gerçekten hani karavanın mesela ilk koyduğumuz yeri işte daha böyle bir dediği gibi Yasin'in çamurluk bir yerdeydi.
Evet.
Buraya çekerken falan hani herkes geldi, yardımcı oldu falan.
Evet.
Hani bir aile işletmesi herhalde. Oğullarıyla vesaire falan hani şey yapıyorlar, ilgileniyorlar.
Evet.
Ne söyleyebilirim bir de?
Hortum kalın var. Bir taraf bir yerde ince hortum var.
Ha evet.
Bizim girişimiz ince. Bir tek onunla su doldurabildik. O kalın hortumla biz dolduramadık. Hani ona göre ya temkinli gelin, büyük bir huni alın.
Buraya gelecekseniz. Ya da bu tarafta, yani göle en yakın tarafta ince hortum var. Biz onunla doldurduk şu an suyu. Bir de market çok uzak.
Şimdi onu diyecektim.
Yani bütün alışverişinizi yapıp gelmeniz lazım.
Aslında çok da uzak değil. Yani 5-6 kilometre falan var.
Yürüyerek gitmek mümkün değil.
Ha, yürüyerek gidilmez.
Araçla gidilecek.
Araçla gidilir. 5-6 kilometre falan var.
Ve yolda biraz bozuk gidilen yol.
Heh, işte o yolun bozukluğu birazcık sanki hani yavaş gitmek durumunda olduğunuz için yani karavanı burada bırakıp biz tekrar market alışverişine gittik.
Evet.
Hani orada da gene yavaş gitmeniz gerekiyor. O yüzden biraz sanki sürüyormuş gibi geliyor.
Evet.
Öyle A101'de BİM'di falan hani oralar var ama hani bilmiyorum, daha kapsamlı bir market arıyorsanız onu aramadık da yani. Hani bilmiyorum. Ulaşım o şekildeydi bizim için.
Şimdilik bu kadardı yani.
Şimdilik bu kadar, evet.
Hava birazcık yağmur dinince alanı da çeker. Ekleriz yine.
Bu arada çok istiyorum gerçekten, hani şimdi yorum yapıyorsunuz, biz sizi dinliyoruz, var siz de bizi dinleyin, bize birkaç bir yer önerin. Yani hani biz çünkü çok böyle araştırıyoruz.
Evet, süper olur. Ücretini söylemedik. Onu da söyleyelim.
Ha,
180 lira gecelik ücreti. Elektrik ve su buna dahil. Biz hani kamp alanı olmadan idare ederiz diye düşünüyorduk ama akümüz dolu olduğu halde buzdolabı çalışırken invertörden ses geliyor. İnvertörden değil pardon, MPPT'den voltaj ani düşüyor çalışınca. Aslında akü dolu. Hani bana çok gerçekçi gelmedi. Hiçbir yere bağımlı olup bir kamp yapabileceğimiz gözükmüyor. Ya da geceden dolabı kapatıp uyuyup sabah açmamız lazım. En kötü öyle yaparız diye düşünüyorum. Yani elektrik bence şart gibi duruyor.
bana da zaten su şart gibi duruyor.
Evet.
Yani o yüzden
O yüzden hep böyle kampinglere geleceğiz sanırım. Zaten doğada da çok yani çok pahalı da değil. 180 lira bence iyi bir ücret.
bence değil ama diğer yerleri bilmediğim için şimdi hani hep bu şekilde hani oldu.
Evet.
Poyrazlar da 180'di, burası da 180'di.
Şimdi Poyrazlara göre burada hizmet daha iyi. Yani daha temiz.
Ha, bu arada şurada giriş kısmında böyle küçük bir şey var. Restoran da demeyeyim de hani böyle kayıt alıyorlar içeriye girdiğimizde.
Evet.
Hani orada bir kahvaltı için herhalde biz istemedik ama hani tosttu, çaydı falan hani oralardan bir şeyler temin edebilirsiniz. İlla kendiniz hani hazırlamaktan üşenirseniz o konuda da yardımcı olurlar yani. Ana yemek var mıdır bilmiyorum ama kahvaltıyı götürürsünüz yani.
Yoktur bence. Varsa da söyleriz yine videoda sorarız.
Aynen.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hava soğuk olduğu için karavanın içindeyiz. Ali Efe camdan bakıyor. Peluş içeri girmek istemiyor. Birazdan yemek yiyeceğiz. Şimdi Hazal Hanım yemekleri ısıtıyor. Şuradaki duvar eriyor diye şikayetler vardı. Biz de bunu önlem olarak şu Nurgaz'ın rüzgar kesicisini aldık. Oraya koyduk. Hem burada kullanacağız hem de dışarıda ocak kullanırsak rüzgar için onu kullanmış oluruz. Evet.
Bir de şey yapıyor. Silikonla dolu. Bırak simetrini falan.
Levent abi hafta sonu videodasın.
Vallahi.
Süper oldu ya.
Değil mi?
Eline sağlık. Nasıl halı?
Ben çok güzel oldu. Merhaba. Kapaktan kastımız buydu. Görüyorsunuz bayağı da geniş bir kapak. Santimleri neydi Yasin?
61 santim uzunluğu, 36 santim eni.
Geniş yani <laughs> benim için.
En genişi buydu.
Böyle direkt buradan da artık erişim olmuş oldu karavanın bu bölümüne. Kesilen parçayı şöyle yere koyduk. Yemekleri de buraya koyuyorum ki hani ocağın orada bırakıp da hani çocuk yanmasın, herhangi bir problem olmasın diye. Direkt kapıdan içeriye girdiğimizde ayakkabıları falan artık buraya koyabiliyoruz. Şurayı da Yasin üçledi bu arada. 2 taneydi normalde. Böyle bir tane daha koydu yukarıya. Ivır zıvırları işte buraya koyuyoruz.
Şu yapıyoruz. Punch içeriği TPF çok kalın. Bu fiber. Tamam.
Evet öyle.
Ama şarjı azaldı ya.
Aynen.
Yoksa deler onu.
Aslında dün akşam doldurdu biliyor musun? İşte Çin malı alırsan böyle oluyor.
Çin malı mı? Çin malı. Kapağı şu şekilde. Bunu açıyoruz. Kendisi buradan çıkıyor. Şu şekilde kullanabiliyoruz. Veya tersine yaparsak da bir önceki videomuzda yorum olarak bunu öğrenmiştik. Tamamen açık konuma geçiyor. <laughs> Harika. Bu şekilde yerine geri koyuyoruz. Tam olarak yuvası var burada. Tam olarak giriyor ve kapatıyoruz. Bu kadar. Evet. Şimdi yağış biraz dindi. Bu nedenle size etrafı göstereceğim. Şu an karavanımızın bahçesi bu alan. Çok yemyeşil.
Şöyle biraz etrafı da size göstereyim. Şimdi normal şartlarda buralar ortak kullanım alanı. Çimlere basmanıza vesaire bir şey demiyorlar. İşte kamelyalar var. Şöyle göl kenarını göstereyim. Bu alanlar çok temiz yapılmış. Çok güzel. Peyzajı müthiş gözüküyor. Oturmak için banklar var. Burası sahil alanı. Göl de çok güzel. Tertemiz yine. Şimdi birazcık tesisin içerisinde gezelim. Burada bizim karavanımız. Peluş nöbette burada. Şimdi normalde burada da kamp yok. Şuraya ama park edilebiliyormuş normal şartlarda. O iki karavanın olduğu yerde. Şöyle. Şurada kafe var. İşte tost, çay, kahve içilebilir orada. Şimdi burada çadır alanları var. Buraya çadırlar kuruluyor. Dün çadır vardı bayağı, yavaştan sonra biraz azaldı. Buralara karavan girebiliyor. Dün bizim karavanımız hatta şuradaydı. Hatta pilot teker şuraya battı çıkartırken. Şuralara. Şuradan direkt şu kısımdan girdik. Buraya park etmiştik. Bir tane de burada büyük motokaravan vardı. Çok büyük motokaravanlar sadece şu alana koyabiliyorlarmış. Çünkü şimdi birazdan göstereceğim karavan alanı büyük motokaravanlar için uygun değil. Şimdi girişi şurası. Şu kısım daha yapılmamış. Burası otopark kısmı. Şöyle bungalovlar var. Daha doğrusu kulübeler. Daha yeni yapılıyor. Bunlar da çok güzel gözüküyor. Daha ama tamamlanmamış buralar. Şimdi bu yol normal karavan parkına giden yol. Şöyle kulübelerin içine de göstereyim. Şu şekilde. Daha tamamlanmamış. Şöyle yola doğru dönelim. Zeytin ağaçları var. Çok güzel sıra sıra. Buralar karavan için kamp alanları. Elektrik çekmekte sorun yok. Hepsinden çekiliyor.
Şöyle karavan yerleri gözüktüğü gibi. İşte buraya çektikten sonra o arabanızı otoparka çekiyorsunuz. Buraya da çekiliyor. Şuraya da karavan çekiliyor. Şu kısımda da, şu toprak kısmı da çekiliyor ama işte şu an çok çamur olduğu için buraya biz çekemedik. Bura boşalınca ben buraya geçmek istedim ama çok çamur olduğu için gelmedik. Sağ olsunlar, onlar da bize burayı tahsis ettiler. Biz de buraya çektik. Şimdi Ali Efe uyandı. Onu alacağız buradan. Günaydın.
Günaydın. Ben dışarıya çıkmaya hazırım.
O zaman seni dışarı çıkartalım.
Hadi bakalım. Sakın. Gebertirim. İfşa ederim seni. Kahvaltıdan sonra buraları temizlerken şu Nurgaz'ın koruyucusunu ben yine de ne olur ne olmaz diye buraya böyle koyuyordum. Ama bunu kaldırdığımda temizlik yaparken bir baktım ki bugünün de piyangosu buymuş. Hani bunları da zaten eritmiş. Canımın sıkıldığı şey komple içeriye kadar gitmiş. Bilmiyorum bunun tamiri nasıl olur. Hani boydan boya acaba o PVC mi oluyor Yasin?
Lambiri.
Heh, lambiri pardon. O kaldırılıp yenisi mi yapılır?
Şimdi biz üstten karo yine yapacağız.
Nasıl yapılır bilmiyorum.
Yedek karomuz var ama yani ocağın o şekilde konumlandırılması yanlış olabilir. Bilemiyorum.
Yani ikili ocak olması güzel. Şimdi yanlamasına yapamazlar çünkü o zaman yatak küçülmüş olacak ama bilmiyorum. Yani siz de dikkat edin. Hani biz bunu yaptık, işte bunu koydum filan ama ona rağmen bu şekilde bir şey oldu.
Ona rağmen çözüm olmadı.
Şimdi gene bunlardan arta kalanlardan şöyle şurayı kapatacağız.
Şimdi kapatacağım. Ne var? Malzeme yanlış abi. Buraya lambiri koyamaz. Yani ben o arkanın düzeleceğini düşünmüyorum. Yapacağımız buraya bir paket lambiri almak. Yani lambiri diyorum. Karo alıp şuradaki karoları düzeltirsek Orayı yine daha korumalı.
Ben Nurgaz'ın şeyi korur gibi düşündüm ama o korumadı. O şaşırttı beni.
Bilmiyorum. Nurgazı koymasak karavan mı yanacaktı ya? O zaman anlamadım. Yani.
Bilmiyorum. O zaten yapışmıştı arkaya. Ben çektim. Onda da mesela leke kaldı.
Belki onu tam duvara yapıştırdıysan biraz daha geride, hani arada bir boşluk bıraksan olmazdı muhtemelen. Şimdi bir daha öyle deneriz.
Bilmiyorum.
Zaten yandı. Bakarız.
<laughs> Bir şekilde.
Yazık ama yani tamam. Neyse ya, çok bir şey demeyeceğim şimdi.
Canım sıkıldı.
Yok, hiç canım sıkılmadı.
Benim canım sıkıldı yani şahsen de.
Yok, şaka bir yana gerçekten yani yerlilerin hepsinde bir problem var demek ki. Video devam ediyor mu?
Hı hı.
Yani az önce Uğur Karavan'dan biri gelmişti. Adamın yine onda da mesela sorun vardı. Bir şeyleri çalışmıyordu. Yani niye Avrupa standartlarında yapamıyoruzun bence bir numaralı sebebi kalite kontrol yapmıyoruz. Hiçbir işte böyle. Ben yazılımcıyım, yazılım işinde de böyle. Yerli yazılımcılar test etmeden canlıya basarlar hemen uygulamayı. Kalite kontrol abi şart. Ya bunu birisi denese, şunu açsa, burada bu 10 dakika çalışsa zaten burayı yaktığını herkes anlar. Bence çalışmasına da gerek yok orayı yakacağını anlamak için de. Neyse.